Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Sait.
Ben Enes. Sait, bugün ne çekiyoruz?
Bugün A101 vs BİM çekiyoruz. Hadi başlayalım.
Tamam, ilk önce içecekler.
İlk önce içecekten başlayalım. Bende bir tane Leporta bir şey var. Leporta var.
Tamam. Leporta, bende de bir portakal var.
Tamam, ben Leporta, buz gibi Leporta keyfi diyor. Buz gibi midir?
Bakalım seslere bakacağız. Arkadaşlar fiyat karşılaşmasında şimdi söyleyeceğiz ne kadar olduğunu da.
Fiş var değil mi?
Var var. Fiş var.
Bunun kapağında hayır yok. Bu ne? Neyse.
Ben tatıyorum.
Önce tat.
Tadı yani bizim dükkan aldığımız Fanta'lardan biraz farklı.
Ben limon var gibi ya.
Hı. Vay portakal tadı bu bana göre.
Hani şey oluyor ya.
Güzel yani.
Naziler oluyor ya.
Hı hı.
Onun gibi.
Bilmem. Al tat.
Ben çok beğenmedim.
Bu biraz daha farklı. Bu farklı.
Bu içinde limon var gibi.
Fiyat karşılaştırmasına bakalım o zaman bir.
Tamam.
Fiyatları
Bir şey değil mi? Ben Bim'inkini daha çok sevdim.
benimki ne kadar?
Sen
Benimki 8 lira.
benimki Leporta değil mi?
Hı, evet.
Lan nerede bu? He. 8 lira.
Tamam. Hangisi senin için iyi?
Bence bu.
Benimki de bu.
Bunun renginde hayır yok oğlum.
Ya ama bunun da adı portakal gibi yani tadı bana.
Kaç lira demiştin sen?
8.
Bir daha tadalım bence oğlum.
Yok yok, o zaman 8 8 ise bunu tam tadalım.
1-1 puan olamaz.
Portakal ya.
Bir şey deme, bu daha güzel.
O kapak onun kapağı ama.
Ha. Cidden bu daha güzel.
Tamam arkadaşlar, L portakal kazanıyor ilk şeyi BİM yani.
BİM. O zaman 1-0 BİM önde.
1-0 BİM önde şu an. Şimdi ne açıyor?
Bu arada bunlar da israf olmayacak.
İçecek yani.
Kuzenlerimize falan vereceğiz.
Kuzenlerimiz var, onlara vereceğiz mesela başka.
Şimdi
Ekip arkadaşlarımız var. Onlara vereceğiz zaten.
evet, onlar da vereceğiz. Sağ olsunlar.
Şimdi ne alacağız?
Şimdi ben mi söylüyorum?
Evet, ne?
O zaman içecekten devam edelim abi. Ice olsun.
Tamam, sizleri alalım.
Bende Teton Ice Tea var.
Şeftali aromalı.
Bende bir ince teyi var. Mango egzotik aromalı içecek diyor.
Sende şeyli. Farklı. Neyse. Bakalım tadalım.
Bismillah. İçelim o zaman.
Didi'den hiçbir farkı yok. Bunun bakalım Lipton'da farkı var. Oğlum neredeyse su gibi ya.
Limonlu biraz değil mi?
Baya bir su tadı geliyor.
Aynen.
Suyu çok katmışlar. Bu daha iyi bence.
Hangisi?
Ha işte.
Ice tea. Bilmiyorum arkadaşlar, 2-0 2-0 oldu.
Titon 2-0 önde.
Şimdi neye geçelim? Ben diyorum şey geçelim.
Sen seç.
Çikolatalara geçelim.
Tamam. Ben de bakalım çikolata var.
Arkadaşlar A101'den aldığımız X-Roll 4 kat var.
Bende de X'li ince gofret var.
Tamam.
Bu var bende de arkadaşlar.
Açalım.
Bakın. Bir şey diyeyim mi? O daha güzel bence ya. Oğlum erimiş gitmiş ya.
Onları keşke dolaba koysaydık ya. Şimdi tamam hadi.
Oğlum erimiş gitmiş ama neyse. Ben o zaman ısırıyorum.
Sen sür.
Ben bunu beğenmedim.
Arkadaşlar 9 katı açtık şimdilik. 4 katı pardon. Isırıyorum. Vardır yani çikolata gofret gibi yani. Aynı.
Ben bunu beğenmedim. Gerçekten. Fındıklı falan mı ya?
Hı. Bunlar şey gibi arkadaşlar yani gofret gofret, çikolata gofretler olur yani içi böyle dolu.
Suriyelilerin sattığı. He.
Onlar gibi bunlar.
Bence bu.
Bence 4 kat daha iyi.
2-1.
Aynen. 2-1 oldu şu an.
A101 aldı puanı. Oğlum bu da boşa gitmesin bari. Susadım onu iç.
3 var.
Şimdi ben mi seçiyorum?
Oo, evet.
Bakayım.
Çubuk kraker var bende.
Evet. Arkadaşlar bende de çubuk kraker var. Ama benimki baharatlı.
Ne ya? He. Oo, o zaman çok farklı olur. Benimki kırınkıl.
Çıt kırıldı benimki de.
Kırınkıl. İyiymiş.
Açalım o zaman bakalım tatlarına.
Oğlum ben şimdi bunu ben normal mesela diğer çubuk krakerlere göre değerlendireceğim. Bunu da diğer şeylere göre değerlendireceğim.
Ama bunun kıtırdamasına bakmamız gerekiyor. Kıtırdaması nasıl, tazeliği nasıl?
Bu daha çok kıtırdar ben sana diyeyim.
Bakalım onun şeyine.
Mikrofon da yok ki. Bak şimdi. Bayatlamış biliyor musun?
Bu bayat gibi evet. Şimdi A101'den aldığımıza bakalım bir de. Sence hangisi? A101.
2-2 oldu. Oo, A101 çeviriyor mu?
Arkadaşlar 2-2 oldu. Sıra bende değil mi?
Sen de.
Bunda ne kadarmış?
Hemen çikolatalara bakmadık ya.
Evet, çikolatalara bakalım, sonra şeyleri söyleyelim.
Çikolata
Benim çikolatam 8,5.
6,5. Anladım. Tamam. Çubuk krakerler 10 lira benim.
Krakerler ne kadarmış?
Oğlum bu çubuk kraker 10 lira oldu.
Benimki de 4,25.
Ama benimki büyük boy ya.
Aynen, büyük boy olduğu için.
O yüzden fark da var.
Şimdi o zaman keklere geçelim.
Kek mi?
Aha. Arkadaşlar A101'den aldığımız kekin ismi Kekspir meyveli. Seninki ne?
Bana bir kaplamalı red velvet kek diyor.
Bana bir.
Oğlum bu ne? Bu güzel değildir ya.
Kesin bak bu alacak ha.
Çikolatalı ya da sade kek yok muydu oğlum?
Yok ya. Sen gittin aldın ya abicim, ben değil.
Oğlum ben baktım bulamadım işte onu diyor.
Ya işte bir ayrı ayrı gittik ya. <laughs> Arkadaşlar bunun ambalajı çok sertmiş ya.
Çilekli kek bu. Ben açayım mı ver.
Açtım açtım.
Ben ısırıyorum o zaman. Ben çilekli sevmem de. A101.
Ya yemedim daha.
A101.
Tatayım ben onu, ver bakayım.
Arkadaşlar çok yemeyeceğim şöyle. Yani bunun tadı çilek bildiğimiz.
Bunun yumuşaklığına bakacağım. Bu taş gibi. Bu ne güzel. A101.
Yani arkadaşlar evde hani annelerimiz var yani ağzında dağılır. Onun gibi bir hissiyat var bunda. Ben de A101.
Mükemmel bu. O A101 içki yaptı lan. Ne oluyor oğlum?
Sonradan geldi 3-1 oldu durum. Şimdi neye şey yapacağız?
Oğlum hep tatlı tatlı olmaz. Cips olsun.
Tamam.
Ben cipste BİM'e çok güveniyorum bu arada. Ben BİM'e çok güveniyorum cipste.
Ben de buna güveniyorum valla.
Göreceğiz.
Arkadaşlar sade cips samba.
Patito patates cipsi. Sade.
Açıyoruz onu. İlk seninkini deneyelim.
Oğlum bunun ambalajı niye boyayı sökmüş gibi ya?
Öyle olmuş yani.
Çıtırtıya da bak böyle. Ne kadar ses çıkıyor falan.
Biraz tuzlu gibi ama.
Tuzlu olur ama.
Yine bakalım ya. İyi yine de ya.
Ruffles'tan bence bir farkı yok.
Aynen.
Bayağı güzeldi.
Samba'ya bakalım şimdi.
Oha lan bu çok iyi. Bunun tuzu çok az ya.
İyi ama ya. Ama bunun tuzu biraz daha az bundan.
Bunu az.
Ama çıtırtıya tadı göre bu güzel gibi. Hangisi?
Aa. Ben tuzlu seviyorum ama yalan olmasın samba daha iyi.
Samba daha iyi. Durum 4-2 oldu arkadaşlar.
Oğlum bu öbürü su gibiydi, bak bu ne kadar güzeldi ama.
Evet bu güzeldi.
Anlamıyorum niye su koyuyorsun lan? İçecek bu.
Su istediğin içecek mi geldi? Ya da yok tamam. Şimdi sıra bende mi?
Sen de.
O zaman bisküvitleri açıyoruz.
Bisküvit. Finger adı.
Süsse petit beurre. Petit beurre.
Kakaolu mu?
Kakaolu benim.
Tamam, benimki de böyle zaten. Bir şey olmuyor yani sadece elimizde bunlar var yani.
Çok bir fark olmaz.
Kelle cipslerin fiyatını söylemedik.
Evet, bak unutuyoruz onu ya.
Vallahi ben size söyleyeyim bir. Neredeydi? Evet. Samba. Benim sosumun fiyatı 27 lira.
27.
Kekimin de 5 lira. Kekim de 5 lira.
Kekimin benim 6 lira.
He.
Bu cips de 27 lira. Senin kaçtı cips?
27. Cipslerin fiyatı aynı.
Ha, evet. Tamam. Bakayım.
Makas var mı ya? Bu çünkü yağlı ellerim açılmıyor.
Ben açabilirim. Benim çok yağlanmadı.
Dur dur, açtım açtım. Tamam açtım. Heh, tamam.
Oğlum sen de tam ben açayım deyince açıyorsun ya. Bir şey değil mi? Hiç beğenmedim onu. Hiç şeker falan yok.
Bakalım şunun tadına.
Hı hı. Normal bir şekilde gelsem almam bunu.
Yani tadı iyi ama çok da iyi değil.
Şekeri çok az. Bilmem kakaolu diye mi ama
Olabilir.
ben çok beğenmedim.
Finger arkadaşlar yazıyor zaten üstünde de. Nasıl?
Çok sert.
Tadı ama iyi gibi.
Baksana. Sert.
Yani arkadaşlar ben şeyime göre Petibör'den yana, oyunumu Petibör'den yana kullanıyorum. Hem yumuşak hem de tadı da var yani.
Ben de.
O zaman durum 4 oldu.
Peki 3.
Sıra sende. Şeylerin fiyatını söyleyelim.
Benimki 12.75.
13.50.
12.75. Tamam. Ne kaldı geriye?
Geriye ne kaldı? Bakayım ben. Soslu cips kaldı. Soslu fıstık.
Fıstık.
Soslu fıstık. Simbat. Soslu fıstık. Soslu cips fıstık diyor. Ben bunlara bayılırım bu arada.
Arkadaşlar soslu fıstık cips diyor. Çerez. Çerez ya diyor.
Oğlum bunun paketinde hayır yok. Bu daha güzeldir ben sana diyeyim.
Miktarı ne kadar? Bunun kaç gram?
Kaç gram?
Arka, benimki de 200.
200 gram.
Fiyatlarını şey hemen söyleyelim hemen.
Evet hemen.
Benim şeyim ne kadarmış?
27,5 benim.
Benim de 27,5. Aynı tatlarına bakacağız.
Genelde aynı.
Arkadaşlar bunun hem paketi kalın hem de zor açılan bir şey. Paket yani. Açabilirsem açacağım.
Sos var mı yok mu ya? Ver bir deneyeyim mi ben?
Yani. Çünkü açmıyor. Ben de şunun tadına bakayım.
Ne? Makas bıçak falan yok mu ekip?
Dur, ekibe verelim bunu. Ekip açsın. Getirsin bize. Şimdi ekipten geldi şey cips. Alalım şunu.
Ekip bile zor açtı.
Sürdü birazcık.
Kameraman denedi, ondan kapandı kamera.
Evet.
Kameraman açabildi zaten bir. Küçükmüş bak, boy farkına bak.
Boy farkı var. Aynen ya.
Ama bir şey diyeceğim. Bunlar doğru düzgün böyle, bunlar yamuk yumuk çıkmış.
Aynen, bunun dümdüz, onun şey biraz. Tat. Bu daha taze. Bana göre.
Tazeli geç. Tadı daha güzel.
Aynen.
Bak bir buna bak. Oğlum sos var mı yok mu ya?
Sos da daha az geliyor. Bunda fazla geliyor. Hem de daha taze bu.
Bu tam bir soslu fıstık.
Aynen bunu alabilirsiniz istediğiniz gibi ama bu hariç. Bunda çok yok.
Tavsiye etmem ama bu da güzel.
Evet.
Fiyat hangisi daha iyiydi?
Fiyatına bakalım.
Baktık da unuttum ben.
Ben de.
Benim 27,5.
Benim de 27,5 ama aynı fiyat ama.
Aynı fiyatsa çerez yağı alın.
Aynen.
A101 5-2 yaptı. Ay 5-3 yaptı.
5-2. 5-3 bitti durum. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, gayet güzel bir videoydu benim için.
Bu videoyu beğendiyseniz 10.000 beğeni gelirse ikincisini çekeriz ama bu sefer başka marketler arasında.
Bu sefer başka market olacak. Bir şey diyeceğim.
Görüşmek üzere.
Bunu kazanan kimdi?
Bunu kazanan A101.
A101 vs şok yapalım.
Arkadaşlar toplam totalde fiyatlarımız da <clears throat> benim A101'den aldıklarım 123. Zaten ise 124 tuttu.
124. Kuruşla fark var.
1 lira farkla ben kazandım yani fiyatta da. Herkese görüşmek üzere. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.